Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aytaç, yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk agam.
Evet arkadaşlar, bugün çoğu kişi benden istedi. Abi nasıl yaparım golem farmı, abi golem farmı çek. Ben de sizi kıramadım. Golem farmı çekeceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğiz. Beraber yapacağız Kaan'la, bazı yerleri hızlandıracağız işte. En sonunda da deneyeceğiz. Bu arada videoya başlamadan önce kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, Discord'da bir invite başına dört milyon vereceğiz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Kaan'la birlikte yapmaya başlayacağız. Biz sekiz blok genişliğinde yapacağız. Siz istediğiniz kadar yaparsınız. Çalıştırdığı sürece. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle hunne koyun. Sonra şuraya da sandık koyun bir blok bırakıp. Biraz değişik ve büyük bir yer yapacağız.
Bunlara huni,
O yüzden böyle yapıyoruz. Sonra bunları da huni ile bağlayın. Şöyle çift basıp. Aynen. Şimdi bunları camla kaplayalım.
cam.
Camla açılıyor çünkü. Yanlış kapladın Kaan.
Nasıl?
Bakayım. Doğru mu?
Doğruydu evet.
Tamam, doğruymuş.
Şuralara ne koyak, taş tuğla mı cam mı? Şu yanlara.
Taş tuğla, taş tuğla. üç. Şöyle arkadaşlar, huni'den cam var. bir, iki, üç blok yukarı çıkıyorsunuz. Şöyle. Sonra buraları da yapın böyle. Aynen, çok iyi.
Oldu.
Şimdi arkadaşlar böyle bir yer yaptık. Biliyorsunuz suyu koyuyoruz, sekiz blok ilerliyor. O yüzden şuradan say sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sayın üstüne blok koyun, burası duvar olacak. Şöyle çekin. Evet arkadaşlar, böyle bir yer yaptık ama yanlış yapmışız şurayı. Kırın. Çünkü burası boş, huni yok. Hani boş duracak burada. Şöyle çekin arkadaşlar. Şimdi aynısını da karşıya yapacağız.
Biraz lag var.
Böyle.
Evet arkadaşlar, böyle bir yer yaptık.
Tamam.
Şimdi suları koymaya başlıyorum. Hemen iki dakika sınırsız su kaynağı yapalım, uğraşmayalım. Gerçi kova, kova var mı? Var. Allah, laga bak. Oh.
Hı.
Evet arkadaşlar, böyle yapacaksınız.
Şurada tabela koymak
Böyle, böyle yapacaksınız. Sonra e, burayı yükselteceğiz bayağı bir. İsterseniz üstünü açık bırakın ama biz kapatacağız. Kafanıza göre yaparsınız siz. İsterseniz üstü açık olsun. Fark etmiyor. Golem her türlü doğuyor zaten. Yükseklik de size kalmış. Arkadaşlar şimdi A F K, A F K yerini göstereceğim size. Mesela e, bu kadar yakına spawner koymayın. Şöyle üç blok koyun. Bakın şöyle. Hatta bu kadar da koymayın bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört. Aşağıdakileri kırın. Şimdi dört blok koydunuz ya arkadaşlar. Burası spawner yeri olacak. A F K yerini tam buraya yapın. Tam ortaya böyle. İki huni fark etmez. Şöyle bir yer. Hunilerin olduğu yere şöyle dört blokluk bir alan yapın. Şimdi bura dört blok yükseklikte ya. Spawnerlar on blokta çalışır. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası A F K yerimiz. İsterseniz e, bu duvarı da on kat daha yüksek yapabilirsiniz buradan. Toplam bir sırada yirmi spawner falan alır galiba. Öyle değil mi Kaan?
yani o tarzda bir şey olması lazım.
Evet, yirmi spawner falan alır. Yani üç yüz spawner sığdırırsınız burayı. Çok rahat. Evet arkadaşlar, böyle çektik. Siz istediğiniz gibi ay- ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha geniş yaparsınız. on tane chest falan koyarsınız, yirmi. Kafanıza göre. Ama zaten on on beş blok falan görüyor spawner'ı, ona göre yapın. Ee, biz camla kaplayacağız üstü. Daha güzel gözüksün. Evet arkadaşlar, camla kapladık. Şimdi e, lav yerini yapmayı göstereceğim size. Hemen göstereyim iki dakikada.
Şöyle arkadaşlar tabelayı alıyorsunuz elinize. Şuraya koyuyorsunuz tabelaları ikinci bloğa. Sıra sıra. Karşıya da koyun aynısını. Bir üstüne de lav koyuyorsunuz. Golemler bir blok bizden daha fazla olduğu için yanıyor burada. Biz yanmıyoruz ama. Niye yanmıyoruz? Şöyle koyun arkadaşlar lavları. Elinizi korkak alıştırmayın. Ee, yaydıralım her yere. Tamam. Farm bu kadar arkadaşlar. İsterseniz deneyelim siz de bir. Gel Kaan deneyelim farmı.
Şöyle kapatalım.
Buraya koyun. Bir blok olsun mesafe. bir, iki, üç, dört. Buraya koyacağız. dört kadar koyun.
Aa, gelmeye başladı.
Bir lobi atalım. Yukarı çıkıp bakalım çalışıyor mu? Arkadaşlar şu üstünü de kapatalım. Üstünde doğmasın pezevenk. Kapadınız mı üstünde hiçbir şekilde doğmaz. Doğsa bile direkt aşağı düşer. Bakın arkadaşlar çalışıyor. En aşağı kadar. Burada A F K atarsanız. Tam bu ortada. İsterseniz tek blok da yapabilirsiniz de böyle. Size kalmış. Tek şöyle. Durun böyle aga. Çalışıyor. Bak. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Golem farmını yaptık. Güzel de oldu. İyi de oldu. Depolaması da güzel. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.